Şimdi e, bir ortam, mesela L ortamını düşünün. L ortamından K ortamına geçiş yapıyor. Şimdi geçiş yaparken bu atma aceleci davranıp öne geçiyor. Ön tarafa doğru geçiyor. E şimdi ön tarafa doğru geçtiğine göre bu atmada bir hızlanma meydana geliyor. Yani hızlanıyor. E, hızlandığına göre e, burası ne olacaktır? Derin değil. Burası sığ olacaktır. Burası daha derin olacaktır. Daha öne geçmiş ve hızlanmış. E şimdi şuna bakarsak, M ortamına geçene bakarsak, şöyle devam edeceğine geride kalmış dikkat edersek. E geride kaldığına göre burası da yavaş hareket ettiği sığ ortam olmuş olacaktır. Şimdi e, burası en derin. Burası buraya göre derin olduğu için sığ derin diye yazayım şöyle. Yani orta olmuş oluyor. E, burası yani K ortamı en derin ortam, M ortamı en sığ ortam. Yani geri kaldığı yer en sığ ortam, öne geçtiği yer en derin ortam oluyor. L de ortanca olarak kalıyor. E o zaman derinliklerini sıralamaya kalkarsak e o zaman K, L, M Bursa şıkkı doğru cevap olacak şekilde karşımıza geliyor.